Herkese merhaba. Bugün profiterol yapıyoruz. 125 gram tereyağının üzerine bir su bardağı su ilave edip kaynatıyorum. Erittiğimiz tereyağının üzerine bir su bardağı unu eleyerek ilave ediyoruz. 5 dakika kadar karıştırarak pişiriyoruz. Hamurumuzu 5 dakika pişirdikten sonra ocaktan alıp 15 dakika dinlendiriyoruz. Hamurumu 15 dakika dinlendirdim. Biraz karıştırıyorum. Üzerine 3 adet yumurta ekleyeceğim. Bunu tek tek yapacağım. Birinci yumurtamı ilave ediyorum. İyice yedirene kadar karıştırıyorum. Birinci yumurtamı karıştırdım. İkinci yumurtamı ilave ediyorum. Aynı şekilde karıştırıyorum. Üçüncü yumurtamı ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuzu karıştırdık. Yapışkan bir hamur elde ediyoruz. Ben large boy yumurta kullandım. Eğer siz minik yumurta kullanacaksanız 4 adet de ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir hamur oldu. Hamurumuzu isterseniz tatlı kaşığıyla da tepsiye aralıklı olarak dizebilirsiniz. Ben sıkma torbasına koyup o şekilde sıkacağım. Sıkma torbamın ucundan bir parça kesiyorum. Aralıklı şekilde diziyorum.
Profiterollerimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında kapağını açmadan üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra fırınımızı kapatıyoruz. 20 dakika daha fırında kapağını açmadan bekletiyoruz. Profiteroller pişti. İyice soğuması için bekletiyoruz. İç dolgusu kremamız için yarım litre sütümüzü pişirme kabına aldık. Üzerine 3 tepeleme yemek kaşığı un, 1 yumurta, 1,5 çay bardağı toz şeker ilave edip katı bir kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Katılaşan kremamızı ocaktan alıyoruz. Üzerine bir paket vanilya ilave edip karıştırarak ılıtıyoruz. Üzeri için 1,5 su bardağı sütü bir pişirme kabına aldım. Üzerine 2,5 yemek kaşığı kakao, 1,5 yemek kaşığı un ekleyip karıştırıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı su ve 1,5 çay bardağı toz şeker ilave edip karıştırarak pişiriyoruz. Göz göz olduktan sonra içine 80 gram sütlü çikolata, 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edip çikolatalar eriyene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Bunu sos olarak kullanacağımız için puding gibi çok katılaşmasını beklemiyoruz. Hafif koyulaştıktan sonra içine çikolatamız ve tereyağını ekliyoruz. Çikolatamız eridi. Ocaktan alıyoruz. Üzerinin kabuklanmaması için ara sıra karıştırarak sosumuzu soğutuyoruz. Kremamız ılıdı. Ben sıkma torbasıyla profiterollerin içini dolduracağım. Siz isterseniz profiterollerinizi ikiye bölüp bir kaşık yardımıyla da doldurabilirsiniz. Kremamı sıkma torbama alıyorum. Profiterol hamurunun tam ortasına batırıyorum. Sıkıyorum. O zaten kendini dışarı doğru atıyor.
Bu şekilde doldurup tabağa diziyorum. Profiterollerimizi doldurduk. Üzerine çikolata sosunu gezdiriyoruz. Tatlılarımız enfes görünüyor. İçini de göstermek istiyorum. İçi de çok güzel doldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.